İznik, Büyük İskender'in kumandanlarından Antigonos Monoftalmos tarafından İsa'dan önce üç yüz on altı yılında kurulmuş ve şehre Antigonia adı verilmiştir. Kuruluşundan altı yıl sonra Antigonos'u yenen Lysimakos kente karısının adını vererek Nikaia olarak değiştirmiştir. Kentin kurulduğu dönem olan Helenistik devirden günümüze, sokak dokusunun genel karakterinden başka bir kalıntı kalmamıştır. Anadolu Türk kentinin muntazam olmayan yol dokusu yerine burada geometrik, birbirini dik kesen yolların meydana getirdiği antik bir görünüm vardır. Yollar o kadar düzgündür ki, ilk çağ tarihçisi Strabon'un yazdığı gibi bugün de Atatürk ve Kılıçaslan caddelerinin kesiştiği noktadan bakıldığında kentin dört giriş kapısını da görmek mümkündür. Genellikle birçok yolun genel doğrultularını izlediği düşünülebilir. Çünkü Anadolu'da sur içinde veya dışında bu geometrik görünüşü kendi içindeki gelişmesi sonunda meydana getirmiş bir Türk kenti yoktur. iki yüz elli yıl süren Helenistik dönemde birçok eser yapılmıştır. Oysa günümüzde o dönemden bilinen bir kalıntı yoktur. Helenistik çağa ait kalıntıların merkezi, sonraki Roma çağı, Bizans ve bugünün de merkezi olan Ayasofya Camii'nin önündeki meydan kabul edilebilir.